Arkadaşlar, Osmanlı ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Platine ulaşmaya çalışıyoruz. İki maç arka arkaya kaybedince, hatta birkaç maç böyle aptal şekilde kaybedince altın 2'ye kadar düştüm. Buradan toparlayacağız tekrardan. Ya Bizans oynadım mesela. Son iki oyunum Bizans kaldı. Abi o kadar saçma sapan bir şekilde kaybediyorum ki adamın atlıları geliyor ve içimde doluşuyor. O işçiyi kesiyor, o işçiyi kesiyor. Onları kestikçe para biriktiriyor. Mızraklarım arkasından koşturuyor ama yetişemiyor zaten. Tamam. Göl kenarında oynayacağız abi. Bu harita Osmanlı'da uzun oyunlar süren bir harita. Adamın bayrağı Osmanlı. Osmanlı'ya Osmanlı oynayacağız. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Osmanlı'ya Osmanlı. Göl kenarında takılacağız. Şans. Bakalım nasıl olacak. Bizans delirtti ya. Ha, videonun başını hatırlatayım. Beğeni lazım videolara. Osmanlı'ya Osmanlı videosunu beğenirsiniz artık. Yenerim herhalde ya. Osmanlı'yı yenerim herhalde. Gemi işine girsem mi diyorum da. Hiç Cengiz bozma şeyini, standartını. Tamam, relikleri topla. Şahiler, mahiler takıl.
Eşit.
Nerede bizim taşımız? Şurada.
Kürürüm.
Gel sen de şuraya hemen evi yap. Şuraya da şunu yap. Çıkanlar da şu tarafa doğru yapalım. Şuraya alalım şunları, şuraya, şuraya.
Buyruk.
Sen de git abi koyunları topla ya. Boş duracağına. Bunları buraya aldık da. Çak, bu haritada o kadar şey bir harita değil ya. Şu tarafa doğru geliştireceğiz. Hayır, burada olmayacak o zaman ya. Bu tarafa doğru genişleyeceksek şuraya alacağız.
Uluşinler Anuk.
Tamam.
Otum.
Gel.
Avva kiterim. Uluşinler anu.
Bir tane koyun orada kaldı. Kalsın. Git en dipten git. Koyun bulmamak için ta en dipten yürü orada.
Ne o?
Şimdi ilk odunlar geldi.
Evet. Avcı.
Tamam.
Uluşinler.
Şuraya.
Avlalım.
Tek koyununa gidiyoruz abi. Bir tanesini alacağız yalnız.
Ha?
Şöyle yapacaktık değil mi? Bak şuradaki odunlar engelleyecek. O zaman böyle başlayacağız. Bu tarafa doğru gideceğiz. <clears throat> İyi, biraz koyun bulabildik.
Kiterim.
At minerim, kılıç kuşanırım. Adamın ana binasına kafa atmayız değil mi orada? Sen bunu bitirince buraya gel. Arkaya doğru bir şekilde savunma yapacağız. Şuraya gelsin. Adam da yapmış zaten asker okulunu. Bunlar fazla gelecek ha. Tarlaları marlaları da şuralara yapacağız. Ama bir sürü geyik var. Geyik de toplayacağız. Ha, uca kadar geldik. Şimdi şöyle deniz kenarına bir gidelim bakalım. Tamam, deniz kenarından gelsin. Şimdi 4 tane alalım. Gelin abi şuraya. Sultan ticaretini şuraya yapıyoruz. Ananın. Yapma be. Yapma orada, ölme be. Ölme orada be. Ölme orada bu kadar koyunla, 8 tane koyunla orada ölme be. Demek ki oradan geçilmiyormuş abi. Bakardık. Keşke baksaydık. Of. Bırak şunları. Gel şuraya.
Nü. Abba buyur.
İlk mızrakçısını gönderdim. Çok kötü oldu ama bak. Adama koyun topladık resmen. Oyuncuyu kaçıracak şimdi bak.
Munda. Buyruk. Toruşuruz. Yaptırın. Altındı.
Şimdi ev lazım. Evleri güzel planlayalım abi.
Yaptır.
Abi ötekini çekecektim ya. Vallahi ötekini çekecektim ya. Nasıl şanssızlık üst üste böyle şanssızlıklar.
Anamın. Anukus.
Tamam, koyunlar bitti. Bizim şuraya gelmemiz gerekiyor.
İşe baş. İş mi kılacaksın? Kamu anıt olun.
Tamam.
Yıgaç bal.
Emet selam. Siz kiterim.
Bunu da yapacağım abi şuraya.
Yaptırı başlarım.
Adam da feodal çağa geldi.
Bura varım.
İşe hazırım.
Yaptırı başlar. Buyruk gelir.
7 tane alıyorum.
Evdirim.
Şuraya geliyorum.
Yaptırı başlarım. Anlaş.
Şimdi dülger baltası yapacağız yalnız.
İş bizi bekler. Erinçtim.
Biraz sonra asker okulu yaptıktan sonra bunları oradan alırız.
Erinçtim.
Hatta gel gel abi.
İşe hazırım. Men avlalım.
Tamam. Şu an şu yiyeceklerin gelmesi lazım bize.
Toruşaha bura varım. Uluşin munda.
Tamam. Bir tane adam alıyorum.
Kılacaksın.
Şöyle bir şey yapacağız. Askeri okul yapacağız biraz sonra. Yiyecek, bak 9 tane işçi orada çalışıyor ama yiyecekler hızlıca gelmiyor.
İş bizi bekler.
Şimdi
Toruşa hazırım. Eşitin.
bunlar abi şuraya bir gelsin.
Otmak bolarım.
Evet, selam.
Sen bana bir tane askeri okul yap. Abi demirciyi şuraya atacaktık ya. Demirciyi de yanlış yapmışız.
Bura varım.
Demirciyi de yanlış yapmışız ya.
Yaptırı başlarım.
Neyse Tophane Amiri'yi şuraya atarız, ona göre ayarlarız. Yapacak bir şey yok. Demirciyi de çok yanlış yere yapmışız.
İşe hazırım.
Bu tarafa doğru gideceğiz artık.
Eşitin. Otun evdirim.
Şunu istiyorum yalnız.
Nükerek.
Gel gel, bir tane ev yap şuraya.
Yaptırı başlar.
Nükerek. Şimdi yavaş yavaş sipahilere başlayalım.
Nükerek.
Nükerek gel. Bir tane de odunda kalsın. Relik savaşına gireceğiz şimdi. 1, 2, 3, 4 tane relik burada. Tamam, arkada da vardır. Buradan geçecek. Buradan geçecek.
Evet, selam.
Bu kadar. O bana yapmıştı.
Nükerek. Kamu anıt körürüm evet. Arayla. Yoruyun. İşe başlarım. İş mi kılacaksın?
Altınımız var. Çağ atlayıp takılacağız. <clears throat> Hatta altın varken şunu da yapalım da. Çıkan da biraz buraya gelsin.
İş mi kılacak?
Odunculuğu da yapıyorum. Altınım var diye bunları da yapıyorum.
Bura varım. Ulaşın.
Ama yakından yakından vurun şunlara. Aa, burada takılın abi siz. Ev lazım olacak şimdi. Bir tane ev yapalım.
Yaptırı başlar. Turdu.
Tamam. Yeteri kadar kaynağımız var. Hemen tophane amiri yapalım.
İşe başlarım.
Sonra tekrar oduna.
Nükerek. Eşitin.
Siz abi gelin. Şuraya tophane amiri yapın. Sonra buraya oduna gelin. Bir tane işçi orada kalsın. Tek bir işçi çalışabilir abi orada. Bunlar da burada geyikleri güzel topladılar oyunun başında.
İşe hazırım.
Şimdi şu diğer askeri binaları da şunun etrafına şuralara koyabiliriz. Yani mesela şöyle yapabiliriz. Bir tane ahır.
Yaptırı başlar.
Bir tane kışla.
İş mi kılacaksın?
Tamam. Biraz sonra Relik Savaşı'na gireceğiz.
İşe hazırım.
Ev yap abi bir tane bulunsun.
İşe başlarım.
Altın sıkıntısı da yaşamayalım. Şunları da yapalım da. Bundan sonra çıkanlar da artık altına gelebilirler.
Ev yıkıldı.
Bak şimdi çok yaptık bunu. Şey yapamayacağız sonra.
Ahırı ek yıkıldı.
İmam binası yapamayacağız.
Bunu ahfadım.
Gel abi.
Ne icra eylenmesi lazım?
Şunu şuraya kur.
An inşa eder.
İmam binası yapacaktım da.
Pekala. Ne icra eylenmesi lazım?
Şöyle şurada durun abi. Hatta şurada, sonra şurada durun.
İş eylemeye hazır.
Hemen imam binası istiyorum. Artık onu da şöyle yapayım.
Onu hemen inşa eyleyecek.
Ne icra eylen? Emir vaktidir. Hareket vaktidir millet. Hemen inşa ederim.
Burada bir tane daha işçim vardı boşta.
Onu senin için inşa eyleyecek.
Hemen askeri okul sayısını arttıralım. Ve öteki askeri okul için oduna ihtiyacımız varmış. Odun için şunu yapalım.
Cümleniz dakik olsun.
Şöyle bir tık daha yaklaştırıyorum abi.
Emir vaktidir.
Adam da kale çağına ulaştı.
Bunu ahfadım bile.
Tamam. İmamlar.
Dükkan hazır vaziyette intizar eyler.
Altın.
Niyet benim hayatım.
Bunlar abi süper topladılar da ben işçi basmıyorum değil mi?
Hazır.
Tamam. İmam gelsin. İlk imam şunu alacak. Bir tane öncü istiyorum. Haritayı açamadık.
Tamam. Mızrakçı upgrade'ini yapıyorum. Çok fazla yiyeceğim var.
İş eylemeye
Bir asker okulu daha yapıyorum.
İtaat cevval.
Onu da şöyle yapalım. Böyle yapalım.
İcra olunacak.
Şeyde buraya İstanbul Gözlem Evi'nde şuraya yaparız.
eyleyeceğim.
Bunun arkasına bir tane daha bundan istiyorum.
İcraat var. Cümleten hareket eyleyin. Azimet eylememiz lüzum. Hemen inşa ederim.
Bunları yapacağız.
İcraat var.
Bunları artık daha fazla yapacağız abi.
Hem an inşa eyleyeceğim.
Çarpıcı at sürmeye hazır.
Tamam. Şimdi.
Ala inşa. İcraat.
Tamam, çok güzel.
Ala görün.
Arzun ne? Derhal icra eylerim. Beni icra eylerim. İtaat edeceğim. İcra oldu.
Cümleten istim emrin.
Çok kalabalık.
Azimet eyleriz millet. Simat için
Çok kalabalık.
İnşaat nihayet buldu.
Aşırı kalabalık.
Emir bak, hareket eyleyin. Azimet eylememiz lüzum.
Emrin nedir?
Pekala. Ne icra
Birlik savaşlarını alamayacağız. O belli oldu.
Cümleniz dakik olsun. Azimet eyleriz millet. Ne icra eylenmesi lazım gelir?
Ne icra İtaat et cevval. Menzilim aşikardır. Karındaş sen çigune emir eylersen.
Say eylemeye hazır mısınız?
Şunu yapmadık değil mi? Bunu yapalım artık.
Cümleniz dakik olsun. Daha esla erzak toplarım. Say eylemeye hazır mısınız?
İmamlar vardı benim.
Emrin olur.
Bak bak orada. Vur. Mancını da burada. Mancınığıyla gelmiş. Mancınığıyla gelmiş. Alamayacağız Relik'i. Relik savaşını kaybediyoruz. Oyunu bırakacağım ya. Şu an oyunu bırakacağım yani. Şu an oyunu bırakacağım abi. Ben beceremiyorum bu oyunu. Bunlar burada mal gibi duruyorlar. Ben oyunu bırakıyorum abi ya. Bırak ya, ben bu oyunu beceremiyorum ya. Bu nedir ya? Bu kadar askeri ne ara yaptın ya? Neyle yaptın ya?
Oyunu sildirecekler bana bilgisayardan en sonunda. 3 oyun arka arkaya kaybettik ya. 3 oyun mu 4 oyun mu? Sokacağım yani. Tamam, bugün oynayamıyoruz abi. Bugün olmuyor. Bugün şanssız günümüz. Bugün olmuyor abi. Muhtemelen bir hafta oyuna ara veriyorum. Muhtemelen bir hafta oyuna ara veriyorum. Bir tane yorum okuyacağım sayfadan. Emre Berk'in yorumları var. Yeni geldi Emre Berk. Bir sürü yorum yazmış. Çok yeni arkadaşlar var aramızda. Emre Berk'i görür. Bir tane yapacağım. Emre Berk demiş ki bu tarz videolar arıyordum. Oyuna yeni başladım. Kanalı bulduğuma sevindim. Çok teşekkür ederim. Aramıza hoş geldin. Bir süre oyuna ara vereceğim için birkaç yorum okuyalım abi. İçerik, topluluk, hatta bütün yorumları bu videoda cevaplayayım. Biraz yorum biriksin abi ya. Yorum biriksin ya. Kaybettiğimiz oyunda. Ebabil bir kuştur. Şey vardı, Kemal Sunal'la Şener Şen'in öyle bir filminde alıntı. Neydi o? Hıyarto. Hıyar tarlasını kim alırsa onun olsun. Şimdi şu yorumların hepsini kazandığım bir videoda okuyayım ya. Keyfim yokken çok zor oluyor. Sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.